Yuh belas kızı. Yani vallahi bilmesen benden kurtulmaya çalışıyorsun sanacağım.
Aa, ne saçmalıyorsun sen Yalın?
E yalan mı? Yolda gaza basayım diye başımın etini yiyip durdun. Şimdi araba durur durmaz fırladın. Ya klasik kurtulmaya çalışan Defne hareketleri.
Ay! Hassas kalasın benim. Ben çok yorgunum. E sen de yoruldun. Sadece böyle gidelim dinlenelim, böyle yarın bomba gibi olalım diye dedim ben.
Tamam tamam sakin, şaka yaptım.
Ay.
İyi o zaman hadi git sen bir güzel dinlen. Ben de şirkete geçeceğim.
Geç, geç sen <laughs> geç şirkete. Adamın romantik sevgili olacağı tuttu ha. Acilen Yeşim'i durdurmam, Sedef'le postalamam lazım. Adem.
Günaydın bacım.
Sensin be günaydın. Sende şu kadın numarası var mı?
Hangi kadın? <laughs> Sorduğun soruya bak. Tabii ki var.
Tamam. Bak şimdi benim acelem var, tamam mı? Bana kadın numarasını mesaj at. Benim gitmem lazım.
Ulan Bambi. Ulan Bambi. Heh. İş mi şimdi bu yaptın?
Hah. Sedef Akıncı.
Aa, aynı geçen gün haritasını çıkardığım Karadenizli hödük adam gibi. <laughs> E bunun da Mars'ı dik ayol.
O ne demek Dilek abla?
Ay çiçeğim yini yok demek yani.
Neyim yok neyim yok?
Yin şekerim, yin. Dişil enerjin yok yani.
Dış enerjinin bende ne işi var da?
Havşak ha.
Ay sen önemliyse baksaydın Dilek abla.
E, yok çiçeğim, önemli değil. Tanımadığım bir numara zaten.
Aa. Aa. Ay meşgule attı. Ay ne meşgule atıyorsun? Bir şey var ki arıyoruz.
Sanayiye kadar idare edersin artık. Hadi göreyim seni. Ulan Laz kızı. Hani sen yorgundun? Lan ne işler çeviriyorsun yine ya?
Abla sen aç telefonunu ya. Benim zaten işim acele değil. Sen aç telefonunu aç.
Aa, aa. E nasıl acele değil? Acele çiçeğim.
Dilek abla. Şekerim dedim bir şey demedik. Çiçeğim ne duda?
Ay, işte bak bu sinir, bu sinir hep Mars yüzünden. Ay, bak, bak görüyor musun? Nasıl on ikinci evinin tepesinden böyle dik açıyla sallanıyor.
Oha! Benim on iki tane evim yok ki. Sallıyorsun.
Herkesin vardır.
Sallıyorsun.
Ay Çınar bir sus ya.
Ya sıkıldım da!
Ay Allah'ım, ben bugün kalpten gitmezsem bu dünyaya kazık kakarım ha vallahi. Buyurun, buyurun.
Ulan Defne, ulan Defne.
Eh, merhaba.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Ay çok güzel bir soru gerçekten. Ben Sedef Akıncı'nın oda numarasını öğrenebilir miyim? Yani kendisi bana söylemişti, ben işte unuttum salak kafa.
Üzgünüm hanımefendi. Müşteri bilgisi veremiyoruz.
Ya öyle mi? İyi günler.
Rica ederim.
Teşekkür.
Rica ederim.
Kadın da açmıyor.
Yeşim, bak bu kadın abuk sabuk bir şeyler yapmaya başladı. Tırsıyorum ben ha.
Ay Çınar biraz sus. Şimdi bu tütsüler bize pozitif enerji verecek.
Evet, seni pozitif enerjiyle dolduracağım çiçeğim.
Pozitif de sensin, elektrik de sana.
Ay Çınar!
Ne Yeşim ne? Pil midir, şarj mıdır, nedir bu kadın? Ne ayakta da? Ya bu da bir susmadı ha! Lan, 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 lan Defne'nin numarası. Lan Defne seni niye arıyor? Ablacığım Defne seni niye arıyor? Aç şunu.
Şükür Sedef Hanım. Bak şimdi Yeşim seninle görüşmeye geliyor. Sakın ona annesi olduğunu falan söyleme, tamam mı? <laughs> Hatta yanındaysa mümkünse ortadan kaybol çünkü işler iyice karıştı.
Annem.
Ay ses versene be kadın.
yedi yüz bir numaralı odadayız, oraya gel.
Kahretsin. Kahretsin.
Sen benim annem misin? Hayır.
Yeşim, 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 Yeşim.
Yeşim, Yeşim.
Defne, kızım neler dönüyor lan burada?
Abi bak her şeyi anlatacağım ama önce Yeşim'i ayıltmamız lazım.
Ne oluyor oğlum? Defne! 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 Aç kapıyı, içeridesin biliyorum.
Yalın?
Defne!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.